Beşiktaş'ı iki sıfır geriden gelerek Fenerbahçe üç iki mağlup etti. Bu Beşiktaş'ın tarihinde bir ilk. Böylece Fenerbahçe puanını yirmi beş yaparak puan farkını dörde indirdi ve ikinci sıraya yerleşti. Beşiktaş'ta Orkun Kökçü bir kırmızı kart gördü. Aynı zamanda Sergen Yalçın da teknik direktör, o da kırmızı kart gördü. Kırmızı kartların peş peşe gelmesi, skorun iki sıfırdan üç ikiye gelmesi biraz kafaları bulandırdı. Hatta mide bulantısı yaptı diyebiliriz. Bu kadar çok yaygın ve yoğun biçimde şike ve bahis olaylarının konuşulduğu bir ortamda hem Orkun Kökçü'nün gördüğü kırmızı kart hem Sergen Yalçın'a gösterilen kart işin içinde bahis olayları olduğunu düşündürdü. Pek çok kimse bu maçın satıldığını düşünüyor. Bilmiyoruz tabii, elbette bunun için elimizde yeterli kanıtlar yok ama şöyle bir kanıt var. O kanıtı sunduğum zaman anlayacaksınız ki gerçekten bahis olayı yaygın biçimde devam ediyor. Twitter'da dünkü maçın hemen ardından maç devam ederken bu kırmızı kartlar peş peşe gelirken ve Fenerbahçe galibiyet golünü atarken bir e, Twitter hesabından yirmi milyon adet e, Twitter mesajının silindiğine dair bir haber geldi. Ben tabii elbette böyle yirmi milyon çok kabarık bir sayı olduğu için baktım gerçekten böyle bir şey var mı diye. Hayır, yirmi milyon değil ama yirmi bin civarında tweet silinmiş. Demek ki daha önce bu maçla ilgili farklı tahminlerde bulunan ve bahis oynatan kişiler Twitter'da at koşturmuşlar. Onlar işler tersine dönünce ya da izlerini kaybettirmek için tweetlerini sildiler. yirmi bin civarında tweetin silindiğini dün tespit etmiş bulunuyorum. Bizzat bu Twitter'ın kendi rakamıdır, verisidir. yirmi milyon rakamı abartıdır ancak belli ki burada bir şey var. Bir de tabii Orkun Kökçü'nün kırmızı kart gördükten sonra adeta kırmızı kartla ilgili hakemin kararı değişmesin diye çok hızlı biçimde neredeyse sahayı terk etmesi de kırmızı kartın planlandığı gibi bir sonucu da beraberinde getirdi. Şimdi Orkun Kökçü kırmızı kart gördü. Demek ki yüksek bir bahis vardı muhtemelen. Sergen kırmızı kart gördü. Bu da yüksek bahis kapsamında olabilir. Planlanmış olabilir, bilmiyoruz. Bu konuda bir karinemiz yok ama yirmi bin tweetin silinmiş olması bizi biraz böyle kuşkulu, bu meselede şüpheye doğru yönlendiriyor. Aslında maçı dinlerken bile şike olduğuna dair izlenim ediniyorsunuz. Orkun Kökçü kırmızı <laughs> kartı gördükten sonra bu böyle mahallede işte yan mahallenin bıçkın çocuklarından bir araba dayak yiyen çocuklar olur ya, sonra kalkar üstünü başını silkeleyerek hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam eder. Orkun Kökçü aynen öyleydi. E bu durumda tabii doğal olarak diyorsunuz ki işin içinde başka bir iş var. Bilmiyoruz ama belli ki Türkiye'de futbolda bahis olayının önüne geçmek çok e, imkan dahilinde gibi gözükmüyor. Dünkü maç bize biraz daha bu konularda dikkatle hareket edilmesi gerektiğini söylüyor. Yabancı hakem getirelim ya da başka yollar deneyelim falan. Bütün bunlar çıkmaz yollar. Bu yollara giderek sonuç almak mümkün olamayabilir.